Evet arkadaşlar, şimdi yine çok değer kaybetmiş, toparlanma sinyalleri veren bir başka senet MACKO. Evet, Maçkolik İnternet Hizmetleri. Şimdi bu senet bir piyasanın kötü gittiği günlerde kendinden iyi söz ettirdi. Güzel de çıkışlar yaptı. Az önce anlattığım gibi Gezinomi ayarında Gezinomi işte birlikte paralel piyasada koşturdular. Piyasanın kötü gittiği günlerde. Şimdi bu senetler arkadaşlar sert çıktılar ve sert de iniş yaptılar. İşte benim en çok korktuğum hareketlerden bir tanesi şu ekranda gördüğünüz, şöyle ayarlamaya çalışıyorum. Evet, şu ekranda gördüğünüz kırmızı şerit, yani senetin düşüş hareketlerini gösteriyor. Şöyle ekranı da sizin göreceğiniz şekilde ayarlıyorum. Maçkolik İnternet Hizmetleri grafikleri şu anda onu anlatıyorum ve ekranda olan onun grafikleri. Senet çok çıktı ve çok düştü. Yani bir %50, evet yanlış söylemiyorum, %50 değer kaybetti. Yani bir şelale düşüşüne maruz kaldı senet. Ama son bir ay oldu. Piyasaya giren paralardan iyi kötü bu da bir kurtuluş çabası içerisine girdi. Maçkolik İnternet Hizmetleri. Senet son cuma günü tavan yaptı ve senet 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde işlem yapmaya başladı. Bir alım sinyali verdi. Tekrar devam edebilir mi? Bugün için, yani şu anda pazartesi sabahı erken saatlerde eksik olan videolarımı tamamlayıp yüklemeye çalışıyorum. Bugün bir tavan yapabilir mi? Yapabilir. Ama şu anda sabahın 8. Evet, sabah 8 şu anda. Birkaç eksik videomdan bir tanesi bu. Bunları hemen çekip yükleyeceğim. Ondan sonra bugün tavan yapabilir mi Maçkolik? Yapabilir. Yapmazsa, yani öyle bir hareket yapmazsa 20.48 desteğinde, yani böyle eksi birleri bu artık senet toplanmaya başlayabilir. Senet çok güzel tatlı bir tepki çıkışı veriyor. Daha önceki canlı yayınlarda da söylediğim için tekrarlıyorum. Yani senet tepki çıkışı vermeye başladığı zaman %20 ile 30, bazen %30-40'lara kadar sert yükselişlere maruz kalabilir. Çünkü sert düşen bir hareketin de sert tepkisi olacaktır. Cuma günü bir tavan yaptı. Senet al bölgesine geldi. Yani bu senette ekside olan çok arkadaş, çok kişi olduğunu tahmin ediyorum. Az önce Geznomi'yi anlattım. Geznomi'de çok ekside olan arkadaş olduğunu tahmin ediyorum. Senetleri Ne durumda acaba? Böyle bir tavan yaptı, acaba böyle gidecek gelecek mi diye korkuyorlar, düşünüyorlar. Bu senetleri özellikle anlatmaya çalışıyorum. Senetler artık kıvama gelmiş arkadaşlar. Yani böyle çok güçlü alım değil. Senetler düşmeyeceğini söylüyorlar. Yani senetler bir al sinyali üretmiş. Şurada Geznomi'nin grafikleri ekranda. Senet şu anda 20 günlük hareketli ortalamaların üzerinde işlem yapıyor. Bir al sinyali üretmiş. Bugün ikinci tavanı yapabilir. Olduğu eksiye gitti. Örnek veriyorum. Burada artık bu noktalardan sonra çünkü alt kısımları da doldurmuş senet. Yani son bir ay oldu. Senete bir para girişleri gözlüyoruz. Maçkolik'te bir para girişi var senete. Ortalamaları da geçmiş. 20, 50, 50 günlük hareketli ortalamayı da geçmiş, yani 3-5 kuruş geçmiş. Bu da olumlu bir sinyal. Bugün ikinci tavanı verirse şaşırmayın. Cuma günü tavan, pazartesi günü tavan olabilir mi? Olabilir. Ha olmadığını varsayalım. Burada eksi kapanışlarda bu senede artık para girdiğine göre yani büyük paralar giriyor yani. Büyük paralar giriyor senete. Piyasada da bol para var bu arada. Yani normal piyasalarımızda bir para yok ama borsada büyük limitler dolaşıyor. 200 milyarları geçti işlem hacimleri. İşte Filistin-İsrail Savaşı sırasında bizim söyle 60 milyarı geçmiyorduk yani işlem hacimlerinde. Şu yılbaşından itibaren piyasada 276 milyar bir günde dönen işlem hacimleri. Cuma günü 222 milyar, Perşembe günü 276 milyar, çılgın paralar dönüyor. Yabancı sermaye piyasada var. İşte bu şeyde nasıl anlatayım? Eylül-Ekim aylarında CHP davaları sırasında altının da sert yükselişi etkili olduğu, gümüşün de sert yükselişi, piyasanın baskılı Eylül-Ekim aylarından bahsediyorum. Baskılı oluşu etkili oldu. Artı bizim siyasi iç gerilimler piyasanın baskılı oluşunda ama her baskının da bir sert patlaması oluyor. Çok arkadaşı uyardım. Tamam baskılı gidiyor ama bunlar misliyle geri gelecek dediğim günleri çok kişiye dedim ve yine haklı çıktım. Ya ben borsada haklı çıkmaktan bıktım zaten yani. Biraz daha haksız çıkmak istiyorum ama